Merhaba arkadaşlar, ben Soner Hocanız. doksan derste A Y T Matematik Kampı'nın geldik elli dördüncü dersine ve aynı zamanda da dizilerde de üçüncü dersimize geldik arkadaşlar. Yarın hem elli dördüncü dersi hem de elli beşinci dersi kanalımda paylaşacağım arkadaşlar ve böylece dizileri ne yapmış olacağız? Tamamlamış olacağız. Ve daha sonra nereye geçiyoruz? Sürpriz. Pazartesi günü itibariyle limite giriyoruz arkadaşlar. Aradan permütasyon, kombinasyon, binom olasılık şu P K B O kısmını bir çıkaralım bir. Onu kampın en sonuna atalım. Şimdi limit, türev, integral de size destek olmak için limitle beraber pazartesi yolculuğumuza devam edelim arkadaşlar. Böylece daha sıkı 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 asıl kalkülüsün olduğu yerlere girelim arkadaşlar. Tamam. Orada canavar canavar işler yapacağız. Bilginiz olsun. Şimdiki önümüzde iki tane dersimiz var dizilerde. Bir aritmetik dizi, bir de geometri dizi benim için kıymetli. Çünkü hani dizilerden bir tane soru geliyor ama nereden ne geleceği hiç belli olmaz. O yüzden buradaki sorulara dikkat etmek lazım diyorum. Haydi hep beraber hiç zaman kaybetmeden dersimizin anlatımına geçelim arkadaşlar. Şimdi geldik aritmetik diziye. Aritmetik diziyi artış iki terimin farkı sabit olan diziyi aritmetik diye bir şöyle bir tanım yapmışım. Ben hani artış miktarı sabit olan dizi aritmetik dizi denir diyebiliriz. Mesela ilk terimimiz kaç olsun? iki olsun. Sonra üç arttım kaç oldu? beş oldu. üç arttım kaç oldu? sekiz oldu. üç arttım on bir oldu. üç arttım on dört oldu gibi ilerliyorsa eğer bu dizi bizim için aritmetik dizidir. İlla ki büyümek zorunda değil. İsterseniz mesela burası on olur. Sonra burası işte kaç olur? dört olur. Sonra eksi iki olur. Sonra eksi sekiz olur. Sonra eksi on dört olur gibi de ilerleyebilir. Bakın burada üçer üçer büyürken burada da altışar altışar ne yapmış? Azalmış. Doğru mu? Yeter ki değişim miktarı ne olsun? Sabit olsun. Değişim miktarı, bakın miktar önemli. Kavramca önemli. Aritmetik dizide miktardan bahsedeceğiz. Yani bir oran yok. Eşit miktarlarda artacak ya da eşit miktarlarda azalacak. İşte biz bu diziye ne diyoruz? Aritmetik dizi diyoruz. Şimdi mesela burada bir genel terim formülü var ama aslında ben bunların hepsini, bu konu biraz, şu kısmı bana göre biraz T Y T kısmı gibi kalıyor. Hani siz genel terimi kendi kendinize keşfedebilirsiniz. Gelin beraber keşfedelim. Şimdi genel terimi nasıl buluruz? Şöyle yapalım. Şimdi ikinci terime gitmek için, şimdi birinci terimdeyiz. Bakın bir. Birinci terimden ikinci terime gitmek için kaç kere artıyorum? Bir kere artıyorum. Peki birinci terimden üçüncü terime gitmek için kaç kere artıyorum? Bir, iki kere artıyorum. Birinci terimden dördüncü terime gitmek için kaç kere artıyorum? Üç kere artıyorum. bir, iki, üç. Birinci terimden beşinci terime gitmek için kaç kere artıyorum? dört kere artıyorum. Birinci terimden onuncu terime gitmek için kaç kere artıyorum? dokuz kere artıyorum. Birinci terimden n'inci terime gitmek için kaç kere artıyorum? N eksi bir kere artıyorum. Yani gitmek istediğiniz terime İlk terimin üzerine n eksi bir kere ekleyeceksiniz. Yani biz aslında şöyle diyelim mi? Genel terimi bulurken ilk terimin üzerine n eksi bir kere ne yapıyoruz? Artıyoruz. Alın size genel terim. Genel terim öyle ezberlenecek bir şey değil aslında. Bir terimden bir başka terime giderken kaç kere arttığınıza göre de ne yapabilirsiniz? İşlem yapabilirsiniz. Böylece biz genel terimi ne yaptık? Kendimizce ispat etmiş olduk. Şimdi artış miktarı sabit ya da değişim miktarı sabit. Tamam mı? Ortak fark sabit. Nasıl kullanırsanız kullanın. Nasıl ifade ederseniz edin. Ama ortak fark, artış miktarı, değişim miktarı, hep miktardan bahsedeceğiz. Bir oran kelimesi görürseniz o geometrik diziye girecek. Biz aritmetik dizide miktarlardan, eşit miktarlarda artışlardan bahsediyoruz. O zaman biz geri gelmek istiyorsak, ileri doğru gittiğimizde değişim varsa geri geldiğimizde de bunun yolu çıkarmaktır arkadaşlar. Siz ekleye ekleye ilerliyorsanız geri gelmek için ne yaparsınız? Çıkartırsınız. Yani siz bir terimden, atıyorum mesela beşinci terimden üçüncü terimi çıkartırsanız şu mantıkla düşünün. üçüncü terimden ben beşinci terime ekmek için kaç kere arttım? iki kere arttım. Değil mi? iki kere arttığıma göre geri geldiğimde de o zaman cevabım ne gelecek? iki tane ortak fark gelecektir. Atıyorum A on üçten A ikiyi çıkardığımda on bir tane R gelecektir diye düşünebiliriz. Yani biz aslında düz mantıkla bir terimden kendisinden önce gelen terim çıkartılırsa ortak fark bulunur diyebiliriz. Biz buna ne diyoruz? Ortak fark diyoruz. Ortak fark kimisi R ile gösteriyor, kimisi D ile gösteriyor, kimisi K ile gösteriyor. Nasıl gösteriyorsan göster. İstersen X ile göster. Hiçbir önemi yok açıkçası. Tamam mı? Sadece onun anlattığı dili kendi diline çevirebiliyorsan ne ala. Adamın dediğini anlayabiliyorsan ne ala. Sonra yok harflere takılma. Tamam mı güzel kardeşim? Şimdi geldik üçüncüye. S N, yani ilk n terimin toplamını veren formül. Bu aslında benim için bir T Y T'de bilmesi gereken bir şey. En küçük terimle en büyük terimi toplayıp ikiye bölüyorsun, sonra terim sayısıyla çarpıyorsun. Yani halk arasında ben buna medyan çarpı terim sayısı diyorum. Medyanla terim sayısını çarparsanız ilk n terimin toplamını bulursunuz. Bu da size T Y T'de de ne yapacaktır arkadaşlar? Yardım edecektir. Gördüğünüz gibi üç tane kendi kendimize uygulayabildiğimiz ya da üretebildiğimiz sonucumuz var. Bunların hiçbir özellik değil aslında. Bunların hepsi sonuçtur. Tamam mı? Şimdi bak, burası işte bombanın patladığı yer burası. Alt indisleri toplamları birbirine eşit olan terimlerin toplamları birbirine eşittir. Yani sallıyorum A on ile A kırk üçü topladığında burada kaç yaptı? elli üç mü yaptı? A yirmi beş ile A yirmi sekizin toplamı birbirine eşittir. Şunların toplamı elli üç yaptı mı ikisinde de? Yaptı. Bakın bunlar birbirine eşittir. Yalnız eşit olması için soldaki terim sayısıyla sağdaki terim sayısı, yani terim sayıları eşit olacak. Yani bana şöyle gelme. A sekiz artı A sekiz eşittir A on altı dersen Ağzının ortasına vururum seni. Tamam mı? Böyle bir şey yok. Solda iki tane terim varsa sağda da iki tane terim olacak. Ha mesela bak şöyle yapabilirsin. A dört artı A on artı A bir dedin. Şunların toplamı kaç geldi? on beş mi geldi? Kaç tane terim var orada? üç tane mi? O zaman A beş artı A beş artı A beş diyebilirsin. Sol taraftaki terim sayısıyla sağ taraftaki terim sayısı ne olsun? Eşit olsun. O zaman bu eşitlik birbirine sağlanır. O yüzden bu gerçekten çok kıymetli bir özellik. Alt indisleri toplamları birbirine eşit olan terimlerin toplamları birbirine eşittir. Yalnız tabi terimlerin derken sol tarafta da iki terim varsa sağ tarafta da iki terim olacak. Sol tarafta da üç terim varsa sağ tarafta da üç terim olacak diyeceğiz. Anlaştık. Mesela A bir, A iki, A üç, A dört, A beş diye düşünelim. Şimdi şuraya bir çizgi atayım. Ekstra farklı bir şey daha anlatayım. Şimdi bak A birden A üçe gitmek için kaç kere var? iki kere var değil mi? Buradan da iki geri geliyorsun. O zaman tam bu ikisinin ortası değil mi? Yani o zaman A bir ile A beşi toplayıp ikiye bölersen tam ortasından A üç yaparsın. Aynı mantıkla bakın A iki ile A dört. O zaman biz A iki ile A dördü toplayıp ikiye bölersek de yine A üç yaparız. Bak şimdi ne geldi burası? iki tane A üç geldi. Ne geldi burası? iki tane de A üç buradan geldi. dört tane A üç yaptı mı? Yaptı. O zaman bir tane de A üç burada var. Bak bunların toplamı ne yaptı? beş tane A üç. E ne demiştin hocam sen? Medyan çarpı terim sayısı demedin mi? Aynen medyan bu. Terim sayısı da bu. Bu şekilde ne yapabiliriz? İşlem yapabiliriz. Bunların hepsi bir sonuçtur arkadaşlar. Tamam. Ama şu ifadeye ne yapın? Kıymet edin benden dimesi. Şimdi gelelim yirmi dokuzuncu örneğimize. A'nın aritmetik dizisinde A yedi eksi A altı. Bak şimdi aritmetik dizide geri gelmenin yolu çıkarmaktır. O zaman A yediden A altıyı çıkartırsan bir tane R elde edersin. Bu da kaçmış? üçmüş. Peki bu kızan sana ne soruyor? A on beş eksi A on bir, yani namı diğer dört tane R soruyor. Çünkü A on birden A on beşe gitmek için dört kere büyüyeceğine göre geri gelirsin. O zaman dört kere üç kaç yapacaktır? on iki yapacaktır. Çat diye yapıştırırsın. Mesela geldik otuza. Ardışık üç terimi sırasıyla olan aritmetik dizinin ortak farkı nedir demiş. O zaman bak mesela bununla bunu toplayıp ikiye bölersen burasını elde edersin. Yani iki x artı bir ile ne yapalım? beş x eksi yediyi toplayalım, ikiye bölelim. Kaça eşitleyelim? üç x eksi dörde eşitleyelim. O zaman ne yaptı? yedi x eksi altı eşittir altı x eksi sekiz yapar. X de buradan nedir? Eksi ikidir. Bak ne soruyor sana? Ortak farkı soruyor. Atlama hemen. X'i sormuyor. X yerine ne yazacağız? Eksi iki. Eksi iki yazdığımızda ne oldu? Burası eksi üç oldu. Eksi iki yazdım. Eksi on oldu. Eksi on yedi oldu. O zaman benim R dediğim şey nedir? Eksi yedidir. Eksi yedi eksi yedi büyüyor. Nasıl ilerlersen. Yani eksi yedi eksi yedi değişiyor. Ortak fark eksi yedi. Nasıl kullanırsan hiç önemi yok. Senin anladığın şey en güzel şey. Tamam.
Geldik otuz birinci sorumuza. A N aritmetik dizi. A yirmi üçten A on yediyi çıkardık. Hocam o zaman artıdaki değişim altı R'dir. altı R iki ise R o zaman buradan bir bölü üçtür. Tamam. A yedi artı A on on üç ise A bir nedir demiş. Şimdi öğrenci A bire gitmeyi seviyor. Bak ben A biri sormuyorum da A dördü soruyorum. Tamam mı? Bu sefer değişiklik yapalım. A dördü soralım. Şimdi siz illaki A bire gitmek isteyebilirsiniz. Ben öyle yapmayacağım. Ben bunları gideceğim A dörde çevireceğim. Şimdi A dördün üzerine kaç kere artıyorum? üç kere artıyorum. A yedi buluyorum. Sonra A dördün üzerine kaç kere artıyorum? altı kere artıyorum. Kaçı buluyorum? A onu buluyorum. Bunların toplamı kaç yapıyor? on üç yapıyor. Hocam nereden anladın? Çünkü A dörtten A ona gitmek için aradaki fark kaç? altı. O zaman altı kere büyüyeceğim. O zaman buradan ne yaptı? iki tane A dört artı dokuz tane R. R'si kaç? bir bölü üç. Kaça eşit? on üçe. O zaman buradan üç, on, A dört kaç geldi? beş geldi. Nokta net. Hiç A bir A bir karıştırma. Başımı belaya sokma benim. Göreceksin zaten soruların içerisinde aritmetik geometrik dizide de ben öyle böyle çok kalıplara uyarak hareket etmeyeceğim geometrik ve aritmetik dizide. Tamam, bilgin olsun. Hadi bakalım geldik otuz ikiye. A N bir aritmetik dizi. Yani artış miktarı sabit. Peki hocam A yediden A on beşe sekiz kere büyüdüm. sekiz kere büyüyünce kaç arttım? on altı arttım. O zaman R'si kaçtır? ikidir. Şimdi buradan buraya kaç kere büyüyeceğim? yirmi beş kere büyüyeceğim. Nereden biliyorsun? on beşten kırka gidiyorum. Peki R'de iki idi. O zaman elli büyüyeceğim hocam. Evet, yirmi yedinin üzerine elli artarsan A kırk kaç gelecek? yirmi yedi artı elliden yetmiş yedi gelecek diyebiliriz. Bu da otuz ikinci sorumuzun çözümüydü. Tamam. Geldik otuz üçe. A N aritmetik dizi. A on altı, A on yedi, A on sekiz, A on dokuz, yirmi. Hocam bak bu sırıtıyor. Medyan çarpı terim sayısı sırıtıyor burada. Bak burada beş tane medyan var. Nasıldı? Medyan çarpı terim sayısı kaça eşitti? kırk beşe. A, A on sekizi bir kere de bulduk. Hiç kasmadık. Çok güzel. Peki A beş artı A otuz bir senden rica ediyorum. Mutlaka mutlaka böyle iki tane falan toplam falan filan verdiğinde göz ucuyla mümkün olduğunca şunların toplamını kontrol et. A beş artı A otuz bir toplamı kaç yapar altıncı seri? otuz altı mı yapar? Aa hocam orası A on sekiz artı A on sekiz derim ben. Bence de. Değil mi? otuz altı, on sekiz, on sekiz. İkisinde de iki terim var. Tamam, tuttu. O zaman bu da dokuz, bu da dokuz. O zaman toplamları kaç geldi? on sekiz geldi diyebiliriz A beş ile A otuz birin toplamı için. Yani mantıken de cevabımız bu şekilde geliyor. Hadi o bir sonraki sayfaya geçtik. Hadi bakalım. Geldik otuz dörde. iki ile otuz arasına bu sayılarla aritmetik dizi oluşturacak şekilde altı tane terim yerleştiriyorsun. iki burada, otuz burada. Bunların arasına bir, iki, üç, dört, beş, altı tane terim yerleştiriyoruz.
Tamam mı? O zaman V aritmetik dizimi oluyor. Peki hocam o zaman bu A bir oldu. Evet, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu da A sekiz oldu. Hocam ortak farka bakalım değil mi? Evet. Kaç kere büyüdün? yedi kere büyüdün. yedi R. ikiden otuza kadar kaç kere büyüdün? Yani kaç büyüdün? yirmi sekiz büyüdün. O zaman sen dörder dörder büyüyorsun. Yani artış miktarın, ortak farkın, değişimin ne diyorsan de dörder dördermiş. Şimdi beşinci terim istiyor. iki, üç, dört, beş. Yani bunu istiyor. O zaman A beşe varmak için kaç kere büyüyeceğim? dört kere büyüyeceğim. dört kere ne büyüyeceğim? dört büyüyeceğim. Yani on altı büyüyeceğim. Kimin üzerine? Bunun üzerine. on altı eklersem ne olur? on sekiz olur. No formül. Ne formülü ya? Formül formül yok. Geldik otuz beşe. Aritmetik bizde ilk n terimin toplamını veren formülü bu şekilde ifade etmiş. A dokuz nedir demiş. Şimdi ilk n terimin toplamı ile ilgili formülü sen üretme, ben senin adına ürettim diyor. S N bu formüldür diyor. A dokuzu bul bana diyor. E peki ben şöyle düşünsem, ilk dokuz terimin toplamını bulsam, sonra ilk sekiz terimin toplamını bulsam, ilk dokuz terimin toplamından ilk sekiz terimin toplamını çıkartırsam, aa, benim elimde dokuz terim kalır. Mantıken ilk dokuz terimden ilk sekiz terim çıkartınca otomatikman ne kalacak? dokuzuncu terim kalacak. O zaman dokuz yazıyoruz. iki tane seksen bir artı üç tane dokuz. Bu ne? iki tane altmış dört artı üç tane sekiz. Çıkardık. O zaman iki tane on yedi artı üç tane bir kaldı. otuz dört üç daha ne yaptı? otuz yedi yaptı diyebiliriz A dokuz için. Anlaştık. Bu da otuz beşinci sorumuzun çözümüydü. Hadi geldik otuz altıya. Aritmetik bir dizinin ikinci terimi x, dördüncü terimi de y. Bir dakika bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı. Tamam, okey. İkinci terimi x. Burası x. Dördüncü terim de y. Burası da y. İlk alt terim toplamının x ve y cinsinden değeri. Hoca sen ne demiştin? Medyan çarpı terim sayısı demiştin değil mi? O zaman ilk alt terim toplamı, bir dakika, medyan nerede? Abi dizinin içinde olmak zorunda değil medyan. O zaman altı çarpı medyan yapacağız değil mi? Peki medyan. Hocam şimdi şunu bulursan ki bu ikisinin toplamının yarısıdır. X artı y bölü ikidir. Sonra bununla da bunu toplayıp ikiye bölersen tam ortasını bulursun. Yani medyanı bulursun. O zaman x artı y bölü iki artı y bölü ikinin kaç katı olacak? altı katı olacak. O zaman bakalım bu bunu götürse üç, üç parantezinde ne oldu orası? Payda eşitlerseniz buraya da ikiye yazarsanız x artı üç y bölü iki mi yaptı? O zaman üç x artı dokuz y bölü ikidir. Bizim ilk altı terimimizin toplamı, x ve y cinsinden değeri.
Başka türlü de yapabilirsin. İstiyorsan değişim miktarını falan bulursun da ya da ortak fark işte aynı şeyle bulursun. Ama ben bu yolla tercih etmiyorum. Böyle yapıyorum. Bilgin olsun. Geldik kaça? otuz yediye. dokuzuncu terimi on bir olan. Şimdi ne demiş? A dokuz eşittir on birmiş. İlk on yedi terimin toplamı. Şimdi gel senle ilk on yedi terimin toplamını veren formülü yazalım. Nedir bu? A bir artı A on yedi bölü iki çarpı on yedi. Yani medyan çarpı terim sayısı. Hoca bak dikkatli bak. Şu bir ile on yediyi toplarsan kaç yapıyor? on sekiz. E hocam bu ikisinin toplamı A dokuz artı A dokuza eşit. Ya gördün mü? Alt indisleri toplamları eşit olan terimlerin toplamları eşittir. O zaman on bir on bir üst taraf yirmi iki geldi. Bölü iki çarpı on yedi. Yani cevabımız ne geldi arkadaşlar? yüz seksen yedi geldi diyebiliriz. Bu da otuz yedinci sorumuzun çözümüydü. Geldik otuz sekize. A'nın aritmetik dizisi için iki tane öncül eşitlik vermiş olduğuna göre bu dizinin ilk kırk teriminin yani A bir artı A kırk bölü iki medyan çarpı terim sayısı. Peki bana buradan ne vermiş? A otuz üç ile A on yediyi. Bak şimdi buradan mesela şey diyebilirim. A e, kaç o? Bunları toplamı elli mi? O zaman iki tane A yirmi beş yetmişmiş. O zaman ben buradan A yirmi beşi otuz beş söyleyebilirim. Bak mesela bunları toplam otuz iki. O zaman oradan iki tane A on altı eşittir otuz dört. A on altı eşittir on yedi geldi. Bak ne buldun? İki tane ifade buldun. Şunların toplamı kaç? kırk bir. Şunların toplamı kaç? kırk bir. O zaman şu arkadaşla şu arkadaşın toplamı bak burada yatıyor yani. O zaman otuz beş artı on yedi bölü iki çarpı kırk. elli iki çarpı yirmi. Yani cevabımız ne gelir arkadaşlar? bin kırk gelir diyebiliriz. Bu da otuz sekizinci sorumuzun çözümüydü. Geldik otuz dokuza. İlk n terim toplamını S N formülüyle buluyorsun. A yedi, A sekiz, A dokuz istiyor. He, yani tamam okey. Şuna benzer bir soruyu tam şuralarda bir buralarda bir yerde yapmıştık. O zaman yine aynı mantıkla ilk dokuz terimin toplamından bak ilk altı terimin toplamını çıkarayım. Yani S altıyı çıkarayım. Yani dokuzun karesi artı dokuzdan ne yapalım arkadaşlar? altının karesi artı altıyı çıkaralım. O zaman seksen bir dokuz daha doksan eksi kırk iki mi yaptı? Buradan da cevabımız ne gelir arkadaşlar? kırk sekiz gelir diyebiliriz. Bu da otuz dokuzuncu sorumuzun çözümüydü. Hakkı bakalım. Peki bakalım. iki, üç, dört sorumuz kaldı. Şimdi geldik kırka. S N aritmetik bir dizinin ilk n terim toplamı olmak üzere. Tamam. S otuz dokuzdan S otuz yediyi çıkardın. E ne kaldı senin elinde? A otuz dokuz kaldı. Bir de A otuz sekiz kaldı. Bu ikisinin toplamı neymiş? yirmiymiş. Bu dizinin ilk yetmiş altı teriminin toplamı. Yani A bir artı A yetmiş altı bölü iki çarpı yetmiş altı. Hocam bu ikisinin toplamı kaç? yetmiş yedi. Bu ikisinin toplamı kaç? yetmiş yedi. O zaman burası yirmi. yirmi bölü iki çarpı yetmiş altıdan bizim cevabımız ne gelir arkadaşlar? yedi yüz altmış gelir diyebiliriz. Böylece Eksik olduğunuzu düşündüğüm ya da ihtiyacınız olduğunuzu düşündüğüm kısmı empoze etmeye çalışıyorum. Ya zaten senin yaptığın, yapabildiğin kısımlar belli. Ben o kısımlara çok yüklenmiyorum. Yani benim öğretmenlik tekniğim de bu şekilde. Sizin yaptığınız kısmı ben tahtada anlatırım abi. Sabaha kadar seni mutlu ederim. Anladınız mı? Ha sen dersin ki o ben çok güzel ya soruları çözüyorum. Hoca anlatıyor, ben çözüyorum. Hoca anlatıyor, ben çözüyorum. Ama ondan sonra açarsın bir kitabı, knockout. Yani ben seni güçlendiremedikten sonra pek bir önemi yok. Ben sizin zayıf olduğunuz, zaaflarınızın olduğu tarafları size empoze etmeye çalışıyorum. Yoksa piyasada milyon tane anlatan adam var. Piyasada milyon tane ne yapan, ee, bu işi yapan insan var. Yeter ki siz klasiklerin dışında geliştirmeniz gereken yerleri bilirseniz, zayıf olduğunuz yerleri ben sizi güçlendirebilirsem o kamp süper olur. Kamptan umarım güzel güzel faydalanıyorsunuzdur arkadaşlar. Bazen böyle aksaklıklar oluyor ama tabii ki çok işimiz var aynı zamanda yapmaya çalıştığım. Ama bu arada size de destek olmaya çalışıyorum kampla beraber. Pazartesi günü limitle beraber ne yapacağız? Limit türev integral kısmına gireceğiz. Yani hiçbir aksilik yok. Ben ne söz veriyorsam hepsini yerine getirmeye çalışıyorum. Ki bakın ben e, pandemi, pandemi diyorum. Yani yazın hastalığımdan dolayı kitabın çözümüne de geç başlamama rağmen yaklaşık iki tane kitabın çözümünü Ocak sonu bitirmiş olacağım. Yani bu arada arada bir trigonometri fasikülünün çözümlerini yaptım. Onu bitirdim. Şimdi yeni bir tane daha kitap var. Onun çözümü var. Ondan sonra bu kampları devam ettiriyorum. Aynı zamanda yazı çalışmaları ile ilgili size destek olmaya çalışıyorum. E, kendi işlerim var. Onları yürütüyorum. Asıl bomba Şubat'la beraber başlıyor. Şu kitaplar bir bitiyor. O D F ile A Y T Soru Bankası'nın çözümleri bir bitiyor Ocak sonunda. Ondan sonra var ya üf hiç kimse bizi tutamaz. Tamam hadi bakalım kırk bir. Sonra abone olmuyorsunuz mu abone olmuyorsunuz. Abone olmayanlar tıkır tıkır gelecek. Onlar hepsi gelecek. Hepsi gelecek. Peki bakalım geldik kırk bire. Terimleri birbirinden farklı ve ortak farkı R olan bir aritmetik dizide A bir üç R'ymiş. Tamam. Şimdi şöyle tanımını yapalım. A altı. Hocam A birin üzerine kaç kere artarsın? beş kere artarsın. beş kere R artınca bunun üzerine ne olursun? sekiz R olursun. Peki A iki nedir? A birin üzerine bir kere artarsın. üç R'ydin bir kere daha arttın dört R oldun. A dört nedir? A birin üzerine üç kere artarsın. üç R artarsın. E, A bir de üç R'ydi altı R oldu. Bakalım ne geldi? O zaman sekiz R eşittir dört R çarpı altı R. O zaman R'leri götürelim. O zaman bir de şuradan sadeleştirme yaparsak iki bıraktı. Buradan da üç kaldı. üç R bir R o zaman bir bölü üçmüş. Yani bizim ifademiz bir bölü üç bir bölü üç büyüyormuş. A on istiyor. Yani A birin üzerine dokuz kere büyüyeceksin. A birin ne? üç R. Yani üç R'de kaçtı? birdi. birin üzerine dokuz kere bir bölü üç büyüyeceksin. Yani kaç olacaksın? dört olacaksın diyebilirsin. No formül. Bu şekilde ilerletirsen çok daha güzel ve keyifli olur diyebiliriz. Geldik kırk ikinci sorumuza. Sinüs x bir bölü dört cos x terimleri sırasıyla bir aritmetik dizinin ardışık üç terimiymiş. Yani bununla bunu toplayıp sin x ile cos x'i toplayıp ikiye bölersek ne yapacak arkadaşlar? bir bölü dört mü yapacak? Bölü iki, bir bölü dört. O zaman ikiyi buraya çaldım. Sinüs x artı kosinüs x ne yapacak arkadaşlar? bir bölü iki yapacak. Sonra gelin bunu ne yapalım? Karesini alalım. Neden? Çünkü sin iki x'i soruyor. Bunu biz trigonometride faydalanmıştık, söylemiştik. O zaman bunun parantez karesini alırsak ne gelir? Sin kare x artı cos kare x artı iki sin x cos x. Kaça eşitmiş? bir bölü dörde. E peki hocam burası birdi. Değil mi? Bunu buraya atarsak. E burası da sin iki x yapar. E sin iki x ne yapar buradan güzel kardeşim? Eksi üç bölü dört yapar diyebiliriz doğru cevabımız için. Bu da kırk ikinci sorumuzun çözümüydü. Ve geldik son sorumuza. Aritmetik dizinin son sorusu elli dördüncü dersinde son sorusu, hafiften şöyle bir kopya çekmedim değil yani. Peki bakalım. A N bir aritmetik dizi olmak üzere A on artı A yedi buymuş. A dokuz eksi A altı buymuş. A bir nedir demiş. Peki. A biri sormayalım da neyi soralım biliyor musun? Ee, A kırk üçü soralım. Gelin beraber bakalım. Şimdi şuradan hocam A dokuzdan A altıyı çıkarınca üç R yapıyor mu? Yapıyor. üç R bir ise R kaçtır? bir bölü üçtür. Demek ki bir bölü üç bir bölü üç büyüyormuşuz. Peki bakalım. Bir de böyle bir şey vermiş. A on artı A yediye kırk altı demiş. O zaman nasıl yapabiliriz? Şöyle yapabiliriz mesela şu ifadeyi. Hocam orada bir A yedi var. Üstüne üç R var. Bir A yedi daha var. Burası altıymış. O zaman bu üç R nedir? bir midir? Değil mi? üç R birdir. O zaman iki A yedi beştir. O zaman A yedi ne geldi güzel kardeşim? beş bölü iki mi geldi? Şimdi A yedi beş bölü iki. Ben o zaman A yediyi biliyorum. Nereye gitmek istiyorum? A kırk üçe gitmek istiyorum. Peki A kırk üçe gitmek için kaç kere artacağım? otuz altı kere mi artacağım? Evet. O zaman beş bölü ikinin üzerine otuz altı kere ne artacağım? bir bölü üç artacağım. Bak böyle. Formül formül yok. Burası kaç yapar? on iki. O zaman bizim cevabımız ne geldi? beş bölü iki artı on ikiden yirmi dört, yirmi dokuz bölü iki geldi diyebiliriz. Cevabımız için yani A kırk üç kaçmış? yirmi dokuz bölü ikiymiş arkadaşlar. Ve böylece dizilerde üçüncü dersimizi tamamladık. Aritmetik tamamlandı. Bir sonraki dersimiz geometri dizi olacak. Geometri dizide görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Hoşça kalın.